Anne niye açmıyorsun?
Sus kızım.
Şükran.
Anne kadın kapıya vuruyor.
Sus. Allah Allah, neredeler bunlar?
Ben bir tuvalete gidip geliyorum.
Ben de eşlik edeyim sana.
Hızlı gitmiyor musun biraz?
Seni ilgilendirmez. Ayrıca zaten senin burada ne işin var? Niye sürekli peşimdesin sen benim?
Sen gitmekten vaz mı geçtin?
Yo.
Ne zaman gidiyorsun?
Dedim ya seni ilgilendirmez.
Korkma ya bu kadar.
Kim korkak ya?
Sen deli gibi korkuyorsun ya benden. Ya al yine kaçıyorsun.
Kaçmıyorum.
Cesaretin varsa kal o zaman. Gitmekten vazgeç.
Uzak dur benden.
Yağmur. Yağmur. Yusuf. Oğlum dur geleceğim tamam.
Ne oluyor oğlum?
Ya dur geleceğim diyorum. Oturun siz.
Biz devam edelim.
Anlamadım yani şimdi. Bu saatte yatmışlar mı?
Ne bileyim kızım. Çaldım kapıyı açmadılar işte.
Tamam.
Ne yapıyorsun?
Filiz'i arıyorum anne.
Ay hayır arama. Aa, uyuyorlardır belki, rahatsız etme.
Tamam.
Aa. Ali'ciğim, niye oynuyorsun yemeğinle? En sevdiğin yemek.
İstemiyorum.
Ben sana yedireyim mi? Ha, gel. Gel. Kocaman aç ama tamam. Gel. Aa, Ali.
Ne oluyor ya?
Ay, ben hiç anlamadım bu durumu. Ali'ciğim.
Yağmur. Yağmur. Bir dur.
Ya dokunma bana. Ya gelmesene peşimden.
Yağmur. Ya bir dur konuşalım artık yeter.
Ya ne konuşacağız ya? Beni sırtımdan nasıl bıçakladığını mı?
Ben öyle bir şey yaptım mı?
Yaptın. Babamın katilini savundun sen.
O adam katil olmayabilir. Anlamıyor musun?
Ya yeter ya yeter. Adam ben öldürdüm dedi mahkemede.
Evet sana da tuhaf gelmiyor mu? Adam bir anda ifadesini değiştirip ben öldürdüm dedi.
Tuhaf olan senin bu saçma sapan takıntın. Bu babamın davası, tamam mı? Benim babamı öldürdü o cani. Eğer kendini kanıtlamak istiyorsan defol git başka davada kanıtla. Babamın üstünden değil.
Yağmur.
Ya bırak.
Ne yapıyorsun?
Abi 5 lira verir misin abi?
Abi param yok abi dur.
Güzel abi ne olur.
Hoş geldiniz Nazan Hanım.
Hoş bulduk Meryem.
Alayım çantanızı.
Peki. Yağmur odasında mı?
Hayır, daha gelmedi. Ama arayıp haber verdi. Arkadaşlarıyla birlikteymiş.
Seni mi aradı?
Evet.
Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor. Lütfen daha sonra tekrar deneyin.
Abla, abla bir çorba parası be abla. Abla gözünü seveyim abla. Abla. Abi bir çorba parası be abi ya.
Sağ ol kardeş.
Abi ya.
Hanımefendi merhaba. Gideceğiniz yere kadar bırakalım. Prenses, kime diyorum ben? Güzel kadın. Hanımefendi buyurun. Yardımcı olayım size.
Yağmur! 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 Abi öndeki arabayı takip et.